Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bugün iki bin yirmi beş birinci ayın dokuzu Xemiz günü. Geldim kabri ziyaret etmeye, kabirlerimizi ziyaret etmeye, paklamağa, bicar etmeye. Maalesef Rahmetli Taha Salih'in başı yanında daşı, Elhad daşını kırıplar. Ha, gördüğünüz gibi bak, başı yanında daşı kırıplar. Artık daha aa, dünya bir şekil oldu bu zamanda. Çarşıda da çok kabir taşlarını kırırlar. E, bu insan ölüp, yani öden ölüp bitipti yani Ali xanıptı. Daşı kırırsan ve kabir azabı, ve bu dünyada azap, kabir azabı ve kıyamet azabı, biz sizinle de şak yemeği var. Yer altında kabirden de şak yemeği var. Ben iki hafta, üç haftada bir gelirim, paklaram. Güneyden kutu, plastik, plastik bunları kaldırıram. Bir de etrafa bakarım, sonda var, su vermek filan. Bir böyle şeyler de olur, düzlerem. İndi dedim video çekim, görərsiniz işte bak daşlar kırılıptı. Rahmetli Taha'nın başı daş, əlhəd daşı kırılıp. İndi birazdan tamir ederim ben seni, doğrularım inşallah. Evvelallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.